Resim var bende.
Evet, şurada da patlıcan turşusu var.
Böyle.
Tonton.
Annem getirmiş bana.
Aha. Aa bak şu e, büyük.
Bu.
Burada ne var? Kırmızı var.
Vişne çocuklara.
Ne? Aa.
Ne mi?
Ay işte okula giderken.
O abi sen var ya.
Oo.
Ben de alayım
Ay anne. Bu şey değil mi
Ama
birer tane.
anne?
Bundan da daha güçlü bir
ama keşke öyle
Ay anne bu çok güzel.
İçli köfte.
E ben neyim Nasıl?
İçli köfte. Anne bunu Gizem yapmıştı değil mi?
E ben Biliyorlar onlar be.
Hmm, şey, iki, dört,
Bu yasak bir yok değil mi?
Yasaklama amca.
beş, dört kişiler oluyor.
Yok değil. Google'a yazdım.
Hı hı.
ne yap?
Evet.
Google'da her şey doğru mu çıkıyor? Eskiden belki eski haberdir o. iki bin yirmi bir yeni yılda.
Evet, şurada içli köfte var.
Şey yaz bak, Google'da yasaklanan köpekler yaz.
Birer tane size birer.
Vişnecik.
Çıkar orada. Yaz.
Vişneler, bebekler.
Kompost yaparsın çocuklara
O
Turşuluk.
şimdi.
Evet anne.
amca bana saldırgan yapmadı.
Baban, babana da yapacağım bir şey de.
Anne aslında babamın üzüm de çok iyi diyorlar da vişne de çok çok iyi.
Şimdi yalan işte orada.
Üzüm de var, vişne de var.
Hı hı.
Yok
Ayva var, ayva.
Bunları annem Dostal'dan getirmiş.
Bir daha geldiğimde ayva da getireyim mi?
Tamam alıştırıyorum.
Hı hı, ayva getir annem ya.
Biz de şey yapıyor.
Ayvam yok hiç.
Yeni doğan var ya çıkmaz.
Buzluğa atmadım ben.
yetmiş altı artmış. Biri on nokta yetmiş üç artmış.
Hoş geldiniz.
Vallahi getirdiniz.
Öyle bunları diyor takip edeceğiz diyor.
Biz neredeyiz? Büyük babaannemizin evindeyiz.
Bizim arkadaş diyor kaç lirası varmış?
En büyük.
Ve burada da kim var?
altı yüz yedi yüz lira parası varmış.
Ponçik.
Annem var.
Selamun aleyküm.
yüz lira diye çekmiş diyor.
Al anneciğim. Ponçik Hanım beğenmedi benim Ponçik Bey.
yüz lira kâr etti. Abi diyor on gün beklese diyor altı yüz lirası altmış bin lira para oluyor diyor.
Ponçik kız mıydı erkek miydi?
Erkek.
Takip etmiyorlar diyor.
Nasılsınız?
Ama diyor ben her gün takip ediyorum.
Bizler iyiyiz, Allah'a şükürler olsun.
İyiyiz çok şükür, hamdolsun.
Kanalıydı o işe yardımcı olacak işte.
Öyle. Büyük babaannenin evinden çekim yapıyoruz şu anda. Babaannemiz biliyorsunuz yoğun bakımda. Daha yani durumu inşallah
Aynı iyi değil yani. Bir değişiklik yok.
inşallah iyiye gider.
İnşallah.
Belki de pazartesiye kadar hani güzel haberler alırız.
İnşallah.
Bakalım. İnşallah hayırlısı olsun ya.
Pazartesi gününden sonra şey yapmasa görüş yani görüştürüyorlarsa git, kendinde olmasa da gidip Bakmayı düşünüyorum Murat.
Hadi inşallah. Annem gidecek, ne yapacak?
Yani gö- görüştürmedikten sonra, gör, gör, göstermediklerden sonra gidip de
Antalya'da babaannemiz.
Göstermedikten sonra gitmem de
Ha, gitmene gerek yok.
zaten bir şey yapamazsın da
gösterirlerse gide,
Çünkü
yani yoğun
giderim.
göremiyorlarmış hani.
bakımdaki kimseyi görme şansı yok.
Amcamla konuştuk, göremiyorlarmış. Hiç görmemiş amcam hani.
Ponçik
Belki amca uzaktan geldiler işte şey.
Ama orada tanışları falan var ya amcamın da.
Hmm.
Ha, şey yapmamışlar.
Ponçik kam kameranın
Onlar gidiyorlar, haber alıyorlar, geliyorlarmış. Amcam da bayağı hastalanmış.
Hmm, evet.
Şekeri falan fırlamış, bir şeyler olmuş.
Ben şöyle çıkabilirsem çıkacağım.
Çık canım, bunu alırım.
Bilmiyorum Semiha'ya dedim işte sen oradan gel.
Ay.
Git.
Hı, halam da gidecek mi?
Hı hı. İşte görüştürürlerse gideriz. Görüştürmezlerse boşu boşuna.
Hı. İnşallah çıksa şu yoğun bakımdan işte size ne kadar güzel haberler alınır.
Hani şey yok.
Annemler bu akşam burada. Biz geldik buraya. İnşallah.
Sağ salim de gelirse temiz olsun. Türlü de gelirse temiz olsun da Allah yine de herkesi yerinde sağ etsin.
Amin, amin. Cümlemizi inşallah. İnşallah. Böyle.
Öyle işte yaptığımız bir şey yok. Böyle beklemekte uzak olmak zor. Yakın, yakına gitmek, görmedikten sonra da hiçbir işe yaramamak.
İşte ha. İşte ha. Çünkü şu anda Antalya'da hastanede yatıyor. Şey değil mi? Nerede yatıyor hastane? Hangi hastane? Antalya.
Herhalde şeydir.
Akdeniz Üniversitesi değil değil mi?
Yok canım, sigortada.
Şeydir, Atatürk.
Ha şeyde.
Atatürk mü?
Atatürk'te.
Atatürk Devlet Hastanesi.
Ha, Atatürk devlet.
Ha Atatürk Devlet Hastanesi. O bizim eğitim araştırma değil.
Amcana yakın değil.
Ha tamam tamam anladım.
Oralar uzak.
Evet uzak orası.
Öyle zannediyorum, ben de bilmiyorum da.
Hı hı. Orada yoğun bakımda yatıyor. Ama eğer ki görme şansları varsa annemlerin de, annemler de geçecek o tarafı inşallah. <clears throat> Bakalım inşallah da oradan al anneciğim.
Kızım al şunu oradan.
Baban gelemez orada mikrop falan kapar diye.
Yok canım, babam şey yapamaz da sen gidebilirsen, eğer ki görme şansınız varsa annem gidip görürsün gelirsin.
Tabii. Hı.
Yani olup biten bunlar. Bakalım. Biz de böyle toplandık hep beraber.
Balkonu temizleyelim de orası temiz olsun.
Altı işini ne yaptılar baksaydın ya.
Hı?
Çocuklar.
Başı yapıyorlar.
Gençlerin yanına gitmese.
<laughs> Abdullah Canlar da alçı yapıyorlar.
Alt katı. Evet.
Hı hı. Orası da alçısı filan yapılacak.
Oğlum.
Biz de burada oturuyoruz.
Oğlum.
Sobanın yanında.
Sobanın yanında. Ben de dedim bir video başlatayım öyle. Öyle. Bilmiyorum ya. Her şeyin hayırlısı. Dua ederseniz.
Şeyleri, haberleri izlediniz mi?
Yok baba.
Dün. Covid'den ölenlerin sayısı diyor, üç yüzü aştı diyorlar da.
Bu.
Bilmiyorum.
Kaç açtı o? Günlük üç yüz mü?
Bilmiyorum işte, onun için soruyorum ya ben de.
Yok daha düşmüştü. Dün, dün akşamki e, se, yok bu sabah seyrettim daha düşmüş.
Hadi ya.
Geçenlerde üç yüz, üç yüz kaçtı? üç yüz dört müydü, üç yüz beş miydi bir şey vardı.
Bilmiyorum.
Ee, bugün sabah haberleri seyrettiğimde şey yapmıştı.
Baba artık ama şeye düştü ya. Grip gibi artık. Farkında mısın?
Ya grip gibi, onların grip gibi dedikleri zamanda ölü sayısı yüz elli idi, yüz elli, yüz altmıştı.
Hı?
O grip gibi dedikten sonra iki yüz, iki yüz elli, iki yüz yetmişe çıktı.
Doğru.
E, nasıl oluyor grip gibi bu? Bu millet gripten mi oluyor, Covid'den mi ölüyor?
İşte. İşte o da var. Tabii ki de Covid.
<clears throat> Yani hafife alıyorlar, çok hafife alıyorlar hastalığı.
Evet şu anda çok hafife alınıyor.
Çok hafife alıyorlar.
Gerçekten de çok hafife alınıyor.
Ama çoğu aşı olmuyor.
Aslında
Niye yok işte e,
Aşı olmak şart ya.
tutsunlar, kim tutuyor onları ki?
Emine'ler dördüncü aşıyı vurdular istersen.
Baba sen bu tarafa gelsene.
Tamam.
Baba gel bu tarafa ya. Ama yine ısınıyor burası.
Jostal'da olsa şey yapıyorum. Yatağın şeyini takıyorum.
Oh.
Ceyranlı battaniye. Ayaklarımın şey yapması, ısınması bir saati buluyor.
Baba işte kansızlıktan,
Isınmıyor.
Kanı düştü
Isınmıyor.
kan düşüklüğünden.
ya, kanı gene düş, düşünce. Ay ben de.
Babamın yine kan düşüklüğü başladı. O hastalığıyla alakalı. Bakalım inşallah ilaçları da yükselmez.
Kan düşüklüğü, dengeli beslenemiyoruz da ondan oluyor. Yani beslenmeden.
Bu pahalılıkta dengeli beslenme mi oluyor İsmail?
He?
Bu pahalılıkta den- dengeli beslenme mi oluyor?
Yok nerede?
E, beslenemiyorsun
Yok ya.
Kim neyle besleneceğiz ki?
işte. Türkiye'nin yüzde altmışı diyebilirim bu vaziyette. Aynı, aynı.
Zaten sade biz değiliz ki.
Doğru. Terk. Hoş geldin Bedirhan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Videodayız.
Sus. Videodayız.
Amcamın bokunu kalsın.
Seni de göstereyim mi videoda? Niye?
Geçen gün aa, yemek yerken göstermişim böyleyim.
Ama şimdi yemek yemiyorsun.
Maşallah, subhanallah Almina. Saçların çok güzel uzamış.
Değil mi anne?
Maşallah.
Baya baya beline kadar.
Çok harika.
Evet hiç kestirmeyeceğiz.
Sen kime çektin saçların şey pırasa gibi dümdüz?
Dümdüz.
Babaanne, annem arayabilir miyim?
Bak Deniz'in de saçları dümdüz anne.
Benim arama hakkım yok.
Bir Abdullah Can'ın saçları kıvırcık. Abdullah Can'ınkiler bize çek, ikimize çekmiş.
Hmm.
Ama bunlarınki babasında da çekmiş olabilir Abdullah Can'ınki.
Aramam lazım ki baba anneannem geldi mi diye.
Benim şey, şeyim yok. O arama şeyden
Murat amcandan ara.
Numarasını bilmiyorum ki.
bende de yok.
Oo.
Hay Allah'ım yarabbim. Ponçik Bey de keyfi yerinde vallahi. Oh aram.
Biz eskiden şimdi atımıza binmiştik, at, karşı düşman takımla savaşıyorduk.
Hmm.
Ondan sonra atımdan indim, onlarla savaştım. Ne yapayım, atımı öldürmüşler, ben de gittim. Son model bir B M W alıp yola devam ettim. Arabada bir gram benzin yoktu.
Aa, <laughs> Almina yakın.
Bedirhan neyi paylaşayım? Allah aşkına bir sus. Bir atını paylaşayım.
Atla savaşa gidiyor. B M W'ye binip de benzini bitiyor.
Gel seni de göstereyim. Gel.
Benzini bitince
Gel yanıma. Gel.
Gerek yok ki dedi.
Tamam.
Yerden petrol çıkartıyoruz o ara.
Ha, gel.
Geç.
Nereye?
Geç yengenin yanına.
Gel. Bu da Bedirhan. Meşhur Bedirhan'ımız. Birazcık böyle birazcık yaramaz mı?
Bu ne yapıyor?
<laughs> Bedirhan, ay, ay, şey, Deniz'in kuzeni.
Azıcık daha gel.
Doğru mu? Sen Deniz'in neyi oluyorsun?
Kuzeni.
Biz tanışıyoruz mu ya?
Babaanne ne oluyor?
<laughs> Ben bilmiyorum, yengene sor.
Kendini tanıt.
Bedir Hanım işte.
Tamam.
İşler de kurumasını bekliyorlar.
Ha.
<laughs> O hemen kurumaz ki.
o kurumaz hemen.
Terlemişsin oğlum, terlemişsin. Nasıl olursun?
Mesela kaç yaşındasın?
Ne yapacak kuruduklarını bir daha mı çekecekmiş?
Kaça gidiyorsun?
Kaça gidiyorsun?
Hemen çekilmez o.
Nelerle, neleri
Sallama şunu.
Şeyler, o alt ezik yerler var ya, oralar
seviyorsun? Sevmediğin şeyleri anlat.
Ee, neyi seviyordum ben?
Bu kadar komik bir çocuk kim diye merak ediyorlar.
toplamamış.
Şimdi bizi güldürdün sen.
Ne yapmış?
Toplamamış yani, dolmamış ya.
Biraz titremesen. Ha, dur.
Bir daha çekecekmiş de dediğim gibi hemen şey yapmaz.
Sakin. Ha, heyecan yapma. Öyle.
Kaç yaşındasın?
on beş. Gideceğim.
on beş yaşına mı gireceksin? Ama
Yo şu
Kaça gidiyorsun?
birden o, ne çabuk on üç yaşındayım diyor.
an on üç.
Hadi on beşime gireceğim diyor.
İki sene kaldı.
İki sene kaldı ama on üç diyeceksin de on beş demeyeceksin.
on üç on üç.
<laughs> Bak ayağına takıldı çıkaramıyor.
Ee, daha daha ne yapıyorsun?
Şerefsiz o.
Daha daha geziyorum.
Geziyor.
Daha
Bedirhan bugün burada. Şu anda çekildiği için pek şey yapmıyor. Sus anne deminden konuşur diye aldım bunu ama. Şu anda çekindik vallahi, utandık.
Hadi mesela altı
Hmm. Şurada kahve var ya.
Hı hı.
Oradan koşarak atladım. Ondan sonra zıpladım işte.
Hı.
Doberman çıktı karşıma. Ben ondan korktum. O benden korktu. O, ben ondan korktum. O benden kaçıyor. Ben ondan kaçıyorum. O benden kaçıyor. Ne oldu belli değil işte o kadar.
Yani ikiniz de birbirinizden korktunuz.
Evet.
Aslında sen ki hayvanları çok seviyorsun normalde.
Doberman.
Doğru mudur?
Evet.
Değil mi? Hiç kıyamıyorsun onlara. Gerçekten de hayvan, çok hayvanları seviyor.
Şimdi bir şey söyleyecek.
Onu biliyorum.
Ama bir tanesi hariç.
Kimin?
Tarantula Ahmet. Hı.
O kim?
Tarantula Ahmet.
Tarantula mı? Nereli?
Tarantula.
Tarantula mı?
Tarantula.
Çok bunaldı.
İnternet kafede Cem abi yerine başka birisinin peşinde takıldığımı hatırlıyorum. Giderken eve. Ondan sonra işte Fatih Mahallesi'ne gidiyoruz normalde. Kadıköy'e götürdü. Abi biz nereye geldik diyoruz.
Hı.
Adam bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Sen kimsin diyor. Asıl sen kimsin diyor. Meğerse montları değiş tokuş etmişler.
Ay anne.
Bizi gösteren ama baştan beri onu göstersin.
Bak bu videolarım tutarsa bundan sonra videolarımda hep seni oynatacağım. Haberin olsun. Artık ikili oluruz.
Halay mı çekeceğim? Halay mı çekeceğim?
Artık bilemem halay mı çekeriz, video mu çekeriz, ne yaparız bilemem.
Halay çekeriz. Denize girer. Sen ortamızda olursun.
Az bir dakika.
Hı.
Denize girme videolarında ben varım.
Tamam. Seviyor musun denize girmeyi?
Kışın denize atlayan ne sevmesin.
Aslında bir şey diyeyim mi sana? Şu anda şey var. Ücretsiz yüzme kursu var iki buçuk ay. Ona gitsene.
Nerede?
Gerçekten diyorum gel. Yok gerçekten diyorum. Anneme söyle.
Tamam.
Ben geçenlerde de söyledim ona, annene
Ben sa-
Ama ben boğulurum diye korkuyorum.
söyle götürsün diye.
Hayır onlar öğretiyorlar Bedirhan.
Geçen gün bak.
Ama yüzme kursunun telefon numarasını ben sana şey yapayım göndereyim
O kursa gitsene.
Ama şimdi biliyor musun?
git.
Ben yüzme kursundaydım.
Gerçekten git. Düşün iki buçuk ay ücretsiz haftalık iki gün yüzme kursu var.
Bu Atakum'daki oğlan
Ne oldu biliyor musun?
Kaydetsene
ne
Ben şimdi
telefonunu.
yapıyor?
Hı?
Hı hı.
ben şimdi
Numarayı
Ben sana
şeydeydim.
kaydedersin.
numarayı vereceğim tam şeyden sonra
Ben
Şey, şey mi?
tamam.
yüzme kursundaydım.
Kayıt et.
Ondan
He.
Yaz oraya
sonra
Ne bileyim.
şeyine ya da ara orayı yarın.
Sormuyor, görüşmüyoruz.
De ki gündüz ama ara. Hani saat on bir gibi ara, on gibi ara ya da istersen bir iki gibi
O biraz dağıttı kendini.
Hmm.
ara. De ki ben de yüzme kursuna gitmek istiyorum. Beni de kayıt eder misiniz de. Ücretsiz oluyor Bedirhan.
Tamam.
ondan sonra arkadaşım paletini düşürmüştü.
Kesinlikle. Ha.
O da e, havuz çok derinmişti. Biz büyük havuza geçmiştik küçük havuzdan.
Ne düşürmüştü?
E, paletini düşürmüştü.
Hadi.
He ben de tabletini anladım.
On,
Yüzme bilmediğim halde geri atlardım oraya.
on- ondan sonra ben şey biz e, bir tane arkadaş var işte kim bilmiyorum öbür sınıflardan.
Ponçik.
İşte o ben bir gaza geldim oraya girecektim. En dibe gidecektim ama ilk o gittiği için o, o en dibe gitti. Ben korktum o en dibe giderim diye. En dibe gid- gidersem şöyle şöyle mi çıkacağım nasıl çıkacağım diye düşündüm.
Dinlemek çok zor değil mi?
<laughs>
Ben de bitmeyecek sandım bir anda. Hoşça kalın derdi benim takipçilerime.
Nasıl diyeceğim?
Hoşça kalın, görüşürüz de.
Hoşça kalın, görüşürüz.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Annem vedalaşır.
Görüşürüz.
Çektim.
Kopya çektin değil mi?
Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hayırlı hafta sonları.
Ne istiyorsun? Ne ne ne? Ne? Burada ne var?
Al.
Beni istiyor bir dakika.
Al. Al.